Oh, is there a color you got to follow?
Bak.
Görkem.
Nej, alltså Kerem måste man köra.
Ja, men det är bra minne alltså. Den ska kvar.
Henke!
Henke, var inte blyg nu. Komma in. Där ja.
Bra Henke!
Att om man fixar ta hem
Kolla, det droppar.
Alltså det är bättre för dem.
Det är paparazzi.
Men det
Bu sene Dünya Optimist Şampiyonası Bodrum'da yapılıyor. Bodrum buna misafirlik yapıyor. 62 ülkeden 282, aşağı yukarı 282 kadar sporcu burada ve 10 günlük bir süre yarışacaklar. Türkiye Yelken Federasyonu Sosyal Sorumluluk ve Çevre Kurulu olarak Bodrum Müzesi ile beraber yaptığımız ortak bir etkinlik, Anı Duvarı boyamasını şu anda gerçekleştiriyoruz. Her ülkenin çocuklarının resmin bir parçasını boyayacakları bir etkinlik bu. Dolayısıyla ortaya ortak bir de eser çıkaracaklar. Bu burada kalacak. Çocuklar 8 ile 14 yaş arasındaki çocuklar burada yarışacaklar. Bunlar hem dünyanın hem de yelken sporunun geleceği aslında. Onların buradan güzel anılarla ayrılmasını istiyoruz.
Bu bir senedir hazırlıklarını yaptığımız çok önemli bir organizasyonun içindeyiz. Arkas Dünya 2022 Optimist Şampiyonası'ndayız. Bodrum denizci bir kent ve biz Bodrum Deniz Müzesi olarak bu denizcilik kültürünü yaşatmak, tarihini aktarmakla ilgili birçok çalışma yapıyoruz. Ve bu tip sosyal etkinliklerde de hep destek olmak istiyoruz. Bu senede Türkiye Yelken Federasyonu ile birlikte bir anı duvarı boyama etkinliği düzenledik. Kalıcı bir Çocukların da yer alacağı, kendilerini buraya ait hissedecekleri bir eser ortaya koymak istedik. 62 tane ülkeyi temsilen 62 çocukla bu anı duvarı çalışmasını yapıyoruz. Sponsorumuz Volkan Boğa'ya da çok teşekkür ediyoruz. Bu tip etkinliklerde bizleri destekleyenlerin olması her zaman çok güzel. Bu arada Sayın Belediye Başkanımız Ahmet Aras da her zaman bu etkinliklerde hem müzeyi hem bu tip etkinlikleri çok destekliyor.
Merhaba Bodrum. 2022 Optimist Dünya Şampiyonası'nın katılımcılarının harika bir 10 gün geçirdiğini umuyorum. Şimdi anneannem ve dedem Oda ve Sadun Boro anısına Nikita Koşkin'in bestelediği Uşar Vals eserini seslendireceğim.